Yükselen yaylar için 7 Ekim dolunayı 5. evinizi, yani aşk hayatınızı, yaratıcılığı, hobileri ve çocuklarla ilgili konuları aydınlatıyor. Bir flört ciddiye binebilir. Keyif vermeyen bir ilişki bitebilir ya da uzun zamandır emek verdiğiniz yaratıcı bir projeniz tamamlanıp meyvelerini verebilir. Kalbinizi neyin gerçekten coşturduğunu anladığınız, neşenizin arttığı bir dönemdesiniz. 11. evinizdeki terazi güneşi, bu aşk hayatınızdaki netleşmenin, sosyal çevreniz ve gelecek umutlarınız üzerindeki etkisini gösteriyor. Sosyal hayatınız canlanıyor. Mars'ın 12. evinizdeki varlığı, bilinçaltınızda gizli bir mücadeleyi, uyku sorunlarını veya kontrol dışı gelişen olayları gündeme getirebilir. Bu yüzden ruhsal sağlığınıza özen göstermelisiniz. Neptün'ün geri hareketi, aile veya evle ilgili eski bir belirsizliği geride bırakmanıza yardım edecek, İyileşme ve neşe bulmak için cesaretinizi kullanın ve hayata dair coşkunuzu dışa vurun, yaratıcılığınızı özgür bırakın, kalbinizin sesini dinleme zamanıdır.